beş yüz liraya alıyorsunuz. İşte kalan o üç yüz lirada aradaki farklar da yolsuzluk geliri olarak paylaşıyor. Kim ödüyor parasını? Halk ödüyor. Ya bu çok basit şey üzerinden ama bunun o kalkınmanın önündeki en önemli engel bu yolsuzluk ve ayrımcılık. Siz ayrımcılık yapıyorsunuz mesela. Diyelim ki devlet kendisine bir maliye müfettişi alacak. Çok yetenekli çocuklar var ama siz torpil yapıp işte aradan yandaşınızı seçiyorsunuz. Ne oluyor? Maliye yönetimi kötü oluyor. Ben bu konuda çok güzel bir örnek var. Hasan Ali Yücel, Milli Eğitim Bakanlığı.
Eski Milli Eğitim Bakanı.
Hasan Ali Yücel'in önüne iki tane dosya geliyor. Bir tanesini yurt dışına gönderecek burslu olarak. Dosyalara bakıyor ve bir tanesini seçiyor. Seçmediği dosya oğlu Can Yücel'e ait. Seçtiği dosyayla da yurt dışına gidip eğitim alan kim biliyor musunuz? Gazi Yaşargil. İşte bu Cumhuriyet'in bu dürüstlüğü, bu namusluluğu devam etmiş olsa, o bin dokuz yüz elli yılındaki kırılma olmasa, işte o zaman biz gerçekten dünyanın beş büyük ekonomisinden biri olurduk. Bundan daha öte, yani bu İstanbul azabını yaşamazdık. Şu gördüğümüz resimlerle karşılaşmazdık.
İstanbul azabından kastınız ne?
Ya işte İstanbul azabı, çevresel sonuçları diyoruz ya, bakın değerli izleyiciler. Benim en çok yüreğimi yakan, o İstanbul'da baktıkça o bina bana çok dokunuyor. Safir denen bir bina var. Vahit Kiler tarafından yapılmıştır. Bildiğim kadarıyla o tekelin arazileri. O binayı diktiğinizde ben İstanbul'da her gün bir buçuk saat şeyde bekliyorum. Trafikte. İşte bu imar rantları üzerinden o yüksek yüksek binaların izinleri veriliyor ya. İşte trafikte beklerken bu sözlerimi hatırlayın. İşte bu yüzden bekliyorsunuz. İşte çevresel sonuçları yolsuzlukların diyoruz ya. Bir de tabii siyasal sonuçları var. Yani demokratikleşemememiz, işte bu ön seçim, ön seçim sürekli şikayet ettiğimiz konular, siyasal partiler yasasındaki olan işler. Bunlar da yolsuzluğun siyasal sonuçları ama
Biraz önce tartıştığımız o vekil maaşları ile ilgili o spesifik konuda siyasetin finansmanı ve siyasi etik konusunda ana muhalefet partisi de, iktidar partisi de seçimlerden önce bu konuda seçmene vaatte bulunuyorlar.
evet. Hı hı. Evet.
Sizin hala aynı şekilde iktidar partisine dönük bu çağrınız devam ediyordur mutlaka. Ama bu konuda bir adım atılıyor mu? Atılmıyor. Ya burada siyaset kurumunun suçu bu konulardaki düzenlemeler konusunda seçmene gittikleri zaman en güzel vaatlerde bulunuluyor. Ama arkasında meclise gelindiği zaman bu vaatlerin önemli bölümü unutuluyor. Biz belki de bu son bir haftanın tartışma konusu olan milletvekili maaşlarını o konuda bir yasal düzenleme yapılmış olsa hiç konuşmayacağız. Yani siyaset kurumu kendi içinde yapmadığı bir düzenlemenin faturasını başka alanlarda yine karşısında görüyor.
Şimdi Aykut Bey az önce <clears throat> dedi bu yolsuzluğun sonucu ne oluyor diye, ne kayboluyor diye. Bizim ülkemizde bu konuda böyle bir çalışma yapılmamış, bilinen resmi anlamda bir analitik çalışma yok. Ama Avrupa Birliği'nde bir çalışma yapılmış Aykut Bey.
Yaptıkları çalışmada Avrupa Birliği'nde yolsuzluktan yıllık kayıp, kayıp iki yüz elli milyar avro. Bir yıl içerisindeki kayıp. E, bir başka çalışmayı da e, Arap Yolsuzluk Karşıtı Organizasyonu yapmış. E, bunlar bin dokuz yüz elli iki bin yılları arasında e, Arap ülkelerinde e, bir trilyon dolarlık bir yolsuzluk tespit etmişler. Bu bir trilyon dolar e, o Arap ülkelerinin elli yıllık dönemdeki toplam milli gelirlerinin üçte birine denk geliyor.
Çok ciddi bir rakam yani.
Üçte birine denk geliyor. Yani bu bir trilyon dolar uçmuş, gitmiş ve oradaki insanlar işte o Arap ülkelerindeki gördüğümüz insanlar bir tarafta şatafat içerisinde yaşayan, lüks içerisinde yaşayan şeyhler ama diğer tarafta çölde işte çadırlarda yaşayan, işte belki bir şey gelebilir uzaktan yani ama eminim orada yaşadığınız zaman o kadar kolay olmayacaktır. O çadırda yaşayan, yoksulluk içerisinde yaşayan insanlar var. İşte hasbelkader şimdilik petrolle bir şekilde götürüyorlar. Ama petrol geliri de tükendiği zaman o adamların daha sonra yaşamlarını nasıl idame ettireceklerine dair şu an için yapılmış hiçbir çalışma yok. Belki o yolsuzluk dolayısıyla bir trilyon dolar gitmemiş olsaydı orada e, petrol sonrasında, tükenecek petrol sonrasında e, halkın refah içerisinde yaşamasını sağlayacak e, üretim tesisleri, e, halkın e, kabiliyetleri artırılabilirdi. Yani bunların hiçbirisi olmayacak maalesef ve e, Allah yardımcıları olsun. Allah bizim de yardımcımız olsun tabii.
Pet- petrolleri olduğu sürece o, o e, rüşvetleri karşılayacak durumları var. Ta ki petrolleri tükenene kadar.
Şimdilik. Evet.
Şimdi Veli Hoca şey bahsettiniz. Yani partilerin vaatlerinden ben sevgili seyircilerimle bir şey paylaşmak istiyorum. Gerçekten bu rapor iyi bir rapor. Yani <laughs> yine söylüyorum yani sihirli bir rapor. Bakın bu raporun içerisinde şöyle bir şey var. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yolsuzlukla alakalı iki bin iki yılındaki şeyi, parti programındaki seçim vaatleri var. Ben buradan küçük de yazılar var, okuyayım size. Diyor ki yolsuzluğun ve gelir dağılımındaki dengesizliğin temelinde yol, yolsuzlukla yoksulluğun ve gelir dağılımındaki dengesizliğin temelinde yolsuzlukların yattığı son yıllarda açıkça görülmüştür. iki bin iki yılında yazıyorlar bunları. Vatandaşın kendi partileri için söylüyor. Partimizden beklentisine uygun olarak yolsuzlukla mücadelede cesur adımlar atılacaktır diyor. Sonra bayağı anlattıktan sonra diyor ki yapacakları işleri anlatıyor. Aşağıdaki önlemler diyor, ben asla AK Parti demem çünkü AK olduğunu inanmıyorum ama bu cümle içinde okumak zorundayım. Yolsuzlukla mücadele çerçevesinde AK Parti aşağıdaki önlemler alacaktır diyor. Bir, Siyasetin ve kamu yöneticilerinin mal varlıkları şeffaf hale getirilecek. Görevden ayrıldıktan sonra yapılamayacak işler hakkındaki mevzuat geliştirilerek titizlikle uygulanacaktır diyor. Bu konuda on yıldır artık dilimizde tüy bitti. Şunu siyasetin finansmanını şeffaflaştıralım, şunları şunları yapalım diye hiç tek gram adım atmadılar. Diyor ki yapılamayacak, siyasetten sonra yapılamayacak işlerden bahsediyor. Mevcut siyasetin içerisindeyken oğulların ve damatların neler yaptığını artık halkımız çok iyi biliyor. İkincisi diyor ki siyasetin finansmanının şeffaf hale getirilmesi diyor. Bu konuda yasa teklifi için dilimizde tüy bitti. Hiçbir gelişme yok. Başka e, son yıllarda ülkemizde büyük boyutlara ulaşan, halkın devlete olan güvenini sarsan, ülkemizin diyor uluslararası imajını zedeleyen yolsuzluk olaylarının üstüne gidecek. İşte demin konuştuk uluslararası yolsuzlukları, Siemens konusunda ne yaptıkları bir örnek olarak aklınızda bulunsun. Kamu yönetiminde gereksiz yere genişletilen gizli kültürle mücadele edecek diyor. I M F'in baskısıyla üçlü koalisyonda çıkan yasa dışındaki o yasanın da belini kırdılar. Hiçbir şey yapılmadı. Gizli kültür aynen devam ediyor. Kamu ihale sistemi diyor son derece iyileştirilecektir. kırk değişiklik yapıldı. Değerli izleyiciler, iki bin dokuz yılına kadar, hatta iki bin ondaki torba yasayı da koyarsak kırk bir değişiklik yaptılar kamu ihale kanununda. Bu değişikliklerin yüzde doksanı niye yapıldı biliyor musunuz? Bir yolsuzluk yapılıyor, yakalanıyor, ilgili madde iptal ediliyor, hukuki sebep ortadan çıktığı için yolsuzluk da ortadan çıkıyor. Bunun en acı örneğini ben yaşadım. Mesleğimi feda ederek kömür yolsuzluğunu ortaya çıkardım. Torba yasaya bir kanun maddesi koydular. Kömür yolsuzluğunu affettiler. Yani özelleştirmelerde işte nasıl şeffaf davranacaklarını anlatıyorlar. iki bin beş yılında telekom özelleştirmesinden hemen sonra ne yaptılar biliyor musunuz? Normalde özelleştirme sonrası değerleme raporlarının halka açıklanması gerekiyordu. Kanunun böyle bir hükmü vardı. O kanun maddesini iptal ettiler ve artık özelleştirme raporlarının, yani özelleştirme esas değerleme raporları halka açıklanmıyor. Yani ve iki bin yedi ve iki bin on bir yılında yolsuzlukla alakalı sadece küçük paragraf koydular. Bütün bunları unuttular. İşte budur. Bizim A K P'ye öfkemiz ve kızgınlığımızın temel sebebi de budur. Ben bir de demin medya ile ilgili şey oldu. Ee, bir konu geçti. Ben size sadece, yani ben yandaş lafını çok kullanmak istemiyorum ama A K P'ye siyasal destek veren medya ile ilgili hangi ihalelerin verildikleri bu rapor içerisinde bazı başlıklar okularak okumak istiyorum. Bu arada sizin şeyiniz varsa ben alayım.
Orada e, sizin okuduğunuz AK Parti'nin, bu AK Parti denmesi belki sizin hoşunuza gitmiyor veya siz farklı bir şey kişisel, hayır ben hayır ke, kendilerini e, tüzel kişiliklerinde böyle tanımladıkları için ben de böyle bir ifade kullanıyorum.
Ya ben kişisel olarak bu tabii onlar AK Parti olarak anılmak istiyorlar ama AK oldukları zaman anılacağım ben. Evet.
Bunu benim e, öyle ifade kullanmam onların ak veya aksi, aksi şey olduğu anlamına gelmez.
Hı hı. Ben kişisel bir tavır olarak evet.
Ben kişisel bir sataşma vardır diye düşündüğüm için <laughs> cevap veriyorum.
Hı. <laughs> Yok yok. Yok.
O okuduğunuz bölüm e, İktidar Partisi'nin Acil eylem planı diye iktidara ilk geldiği dönemde Başbakan, o zaman Genel Başkan Erdoğan tarafından parti, evet evet açıklanan programdır.
Hı. Evet. Hı. Şeyde de var. Parti programlarında ve seçim bilgilerinde de var.
Orada sadece bir iki e, dikkatimi çeken nokta vardı. Özellikle liderlerin ve e, yakınlarının, çocuklarının kamu işlerine girmemesi.
Evet.
Biz hatırlıyoruz ki bu ülkede bir Kemal abi olayı vardı.
Evet, onu akıtan.
Eski Maliye Bakanı çok şaşalı bir bakanlık dönemi yaşadı.
Hı hı. Hı hı.
Hem oğlu hem kızı Türkiye'de iş dünyasında hiçbir karşılıkları, hayır hayır şunu özeline girmeden söyleyeceğim.
Telekom'a bilgisayar satmaktan tutun Mısır ihalesine kadar.
Hiçbir karşılıkları yokken, bir e, ciddi bir şirketleri ve ciroları yokken Türkiye'nin ilk beş yüz firması arasına Kemal Unakıtan'ın oğlunun firması girdi. Ya bu nedir? Tamamen kamu kaynaklarının siyasilerin yakınlarına kullandırılmasıdır. Gelinen noktada ne oldu ama? Kemal abi diye bir efsane kalmadı.
Şimdi ben bu işte medya iktidar ilişkilerindeki şeyi üzerine örnekler vereyim. Yine bu rapordan okuyayım bu örnekleri. Değerli izleyiciler, bugün sürekli bize bir saldırı içerisinde olan ve iktidara siyasal destek veren medya gruplarına verilen birkaç ihaleyi hızlıca sizinle paylaşayım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından iki bin beş iki bin on yılları arasında yaklaşık iki buçuk milyar T L tutarında ihale iki tane Albayrak ve Yeni Şafak grubuna temizlik ihaleleri çoğusu bunun ve birçoğu da davetiye usulü veriliyor. Yaklaşık üç yüz milyon T L bedelli İstanbul Harbiye Kongre Merkezi yaşı yapım işi Sembol İnşaatı, yani Fettah Tamince'nin sahibi olduğu Star grubunun sahibi Fettah Tamince'ye veriliyor. Trakya bölgesi Erzurum, Ağrı, Adana, Gaziantep ve Diyarbakır bölgeleri petrol arama ruhsatları Çalık grubuna veriliyor. Tuz Gölü yeraltı doğalgaz depolama projesi Çalık grubuna veriliyor. Samsun Ceyhan Boru Hattı projesi Çalık grubuna veriliyor. Ceyhan Rafineri ve Petrokimya Kompleksi ruhsatı Çalık grubuna veriliyor. Çalık grubuna ait Doğu Akdeniz Petrokimya Rafineri ve Sanayi Ticaret A Ş'ye yine rafineri kurma izni veriliyor. Bursa ve Kayseri doğalgaz dağıtım işi Çalık grubuna veriliyor. A T V televizyonu ve Sabah gazetesi ihalesi Çalık grubuna veriliyor ve kamu bankalarından finanse ediliyor. Özelleştirme kapsamında piyasa değeri elli bir milyon dolar olduğu söylenen S K tesisleri Albayrak grubuna, grubuna bir milyon yüz bin dolara veriliyor. Özelleştirme kapsamında Tümosan traktör ve motor fabrikaları Albayrak grubuna veriliyor. yedi yüz yetmiş dairelik Kağıthane Başak konutları, İkitelli'deki bin dört yüze beş yüz seksen dairelik Başak konutları, Düzce merkezde beş yüz iki dairelik üçüncü bölge kalıcı deprem konutları, iki bin konutluk İstanbul Halkalı Güneş Park, Esenler'deki Kemer Park, İzmir'deki Mavişehir